Söylüyor abi.
Süzüldü. İnanmadım, yıkıldım. Senin miydi bu
Hesap Recep.
Hıçkırdım, sen denedim.
Oturarak olmaz ulan, çekiyor.
Bacaklarım çözüldü. Yoksa sen değil miydin? O uğruna öldüm.
<laughs>
Ercan abi bana iki.
Otur abi bekle, otur bekle.
Otur bekle diyor ya.
Bugün yoğun ya.
Kaldıramıyoruz.
Abi be, bir beşlik atayım.
Bekle abi.
Aklımdan geçti birden bütün davranışlarım. Her zaman yanımdaydın.
Abi iyi söylüyor ha.
Çok mutluyduk ikimiz. En büyük desteğimdi sihirli bakışlarım. Her zaman yanımdaydın. Çok mutluyduk ikimiz. Yalnız kim alkış yapmaz? Sevdiğine yüz beş sene kara sevda çektir inşallah. Allah Allah. Kafayı yedik abi ya.
Estağfurullah.
Abi yalnız senden de bir alkış yapmak istiyorum. Alkış yapmazsan ön dişin kırılsın.
Ne mevzu ne anlamadım ki mevzuyu ben.
Alkış yap işte, mevzu.
He doğru ya, bu sesi mazın, mazın değil mi abi? Biliyorum.
Aynen abi.
Oğlum bundan ses var abi. Fatih abi.
İyi abi, hoş geldin.
Abi bir milyona ihtiyacım var.
Bir milyon mu? Köpeğin olsun. Al sana ben beş lira vereyim.
Gözlerim bulutlandı.
beş liraya aldı gidiyor.
Başım
Hayatta bakmaz.
Hemen çıktı, hemen çıktı.
beş liraya aldı gitti.
Yalan değil olamaz. Duymadın feryadımı. Şimdi bak. Bütün bu gördüklerim
Nasıl?
Birer gerçek değildi.
Fatih'i duygulandırdım be.
Benim değilsin artık.
Fatih'i duygulandırdım.
Boş ver, unut adımı.
Fırçala.
Aklımdan geçti. Bu şarkı Eyüp abiye gelsin. Bütün davranışlarım tamamlıyordun beni. Aynıydı her şeyimiz. En büyük desteğimdi. Allah'ını seven alkış. Sihirli bakışlarım.
Gaza geliyor biliyor musun?
Her zaman yanımdaydın.
Turan abi için de bir hareket yap be.
Abicim bu adamı gönderelim o ses Türkiye'ye. Gönderelim abi. Harcıyor ya benim.
Eyüp.
Bu sefer kim alkış yapmaz ne oluyor abi? Bu gece iskelet görsün evinde inşallah.
Facebook patlıyor.
<laughs>
İskelet görsün hadi bakalım.
Oğlum Turan abinin içinde bir hareketli.
İskelet görsün dedi.
Turan abin de mahallede.
Evet abiler ne dersiniz?